Babam katil değil. Benim babam katil değil. Değil. Söylemeyeceksin. Kimseye tek kelime etmeyeceksin. Kimse bilmeyecek.
Tamam, kimseye bir şey söylemeyeceğim. Sana söz veriyorum. Bu sır sadece ikimizin arasında kalacak ama...
Reyyan. O duyduğum ne demek? İkinizin arasında kalacak olan sır ne? Senin benim karımla aranda ne gibi bir sırrın olabilir ki? Ne istiyorsun lan sen? Kimsin oğlum sen? Kimsin lan sen?
Tamam, sakin ol.
Miran biz...
Lan! Siz diye bir şey yok. Siz diye bir şey yok. Sen kendini karımla aynı cümle içinde dahi anamazsın. Şimdi bana o sır ne söyle?
Ya sen ne dediğinin farkında mısın? Olmaz. Olamaz. Miran Hazar'ın oğlu olamaz.
Gerçek bu. Miran Hazar Bey'in oğlu.
Değil. Ya seni kim kandırdı? Kim soktu aklına? Kim söyledi?
Esma. Dilşah Hanım'ın o konaktaki tek yakını.
Ya Zehra, sen bu kadar saf mısın ha? Bunlara inanıyorsun. Ya bunun Azize'nin başka bir oyun olduğunu görmedin mi? Ya Esma dediğin kadın Azize'nin sağ kolu sağ. Ya onun lafına bakarak mı sen Miran Hazar'ın oğlu diyorsun. Ha? Onun lafına bakarak mı bu intikamı bitireceğini sanıyorsun? Ya Zehra sen iyi bir eşsin. İyi bir anasın. Ama bu yalanlara kanarak kocanı ve çocuklarını koruyamazsın. O zaman yanılırsın ha? Yanılırsın.
Asıl yanılan sensin. Kocamın katil olduğu doğru değil. Miran'ın öz babası olduğu doğru. Senin elinde delil yok. Ama benim var.
Ya olmayan bir şeyin delili mi olur? Esma'nın saçma sapan sözleri mi delil yani?
Dilşah'ın Hazar Bey'e yazdığı mektup var.
Abi.
Cihan Gül sana emanettir ha.
Ya tamam abi de sen nereye?
Ya babamın konuşması olmaz. Benim konuşmam lazım Zehra'yla.
Ya abi bir dur hele bak be abi. Ya abi ne yapacaksın?
Reyyan'ı yan eve yanında bir erkekle girerken gördüm.
Ya sen de neler söylüyorsun ya Yaren?
Diyorum ki amca, Reyyan yan eve bir erkekle girdi. Miran mıydı göremedim ama yani.
Miran'dır tabii. Kim olacak ki başka? Ya bir düşmedi kızın yakasından. Ya bak.
Dur! Nereye? Sana ne Reyyan'dan? Müsaade etmiyorum.
Anlat dinliyorum. Anlat!
Korkma Reyyan.
Oğlum neden korkacaklar? Ben buradayım. Kocası burada.
Tamam. Tamam. Tamam.
Anlat.
Sizi ele vermeyeceğim. Bu evin sizin olduğunu kimse bilmeyecek. Ben de bu yüzden buradayım. O yüzden seni hemen içeri ittim, kapıyı kapattım. Az kalsın yakalanıyordun. Yaren konağın kapısındaydı. Şimdi anladın mı? Bu sır Reyyan'la benim değil. Seninle Reyyan'ın sırrı. Yaren de bu sırrı ortak olmasın diye yardımcı oldum sadece.
Tesadüf. Tesadüf, tesadüf, tesadüf. Ya ben sıkıldım bu tesadüflerden. Tesadüfen buralardaydın, tesadüfen Reyyan'ı gördün, tesadüfen yardım ettin.
Yeter!
Ben çay bahçesinde olanlardan özür dilemek için buraya geldim. Malum, bütün Midyat duymuş. Ama Reyyan'ı öyle görünce yardım ettim.
Azat abi gidin. Gidin hadi ikiniz de gidin çabuk.
Ben senin kocanım, hiçbir yere gitmiyorum.
Miran saçmalama. Azat abi bizi ikinci kez yakalarsa bu sefer dinlemez. Miran dedem babam.
Ben senin kocanım, hiçbir yere gitmiyorum.
Babam dedem duyarsa kıyametimiz olur Miran ne olur. Allah aşkına. Miran.
Azat! Oğlum bir dinle.
Ya baba bir dur.
Ben hala cevabımı alamadım. Evin bizim olduğumuzu biliyorsun. Eyvallah. Sır dediğin de buydu. Buna da tamam diyelim.
Neyi anlamadın?
Lan oğlum. Aslan mısın nesin? Benim sinirimi bozma. Sen neyi anlamadığımı gayet iyi biliyorsun. Bu evde ne işin var?
Nasuha ile Zehra Hanım gergin bir şeyler konuşuyorlardı. Reyyan da peşlerindeydi. Birden fenalaştı, ben de tuttum buraya getirdim.
Niye ailesinin yanına götürmedin?
Ortam gergindi. Reyyan da gizli izliyor gibiydi, ele vermek istemedim.
Bu kadar yani.
Bu kadar.
Ya? Nerede o Miran?
Şu an size sadece ben yardım edebilirim.
Hadi bakalım çekirge. Şimdi sıçra da göreyim.
Kim vardı senin yanında? He?
Siz? Bunun olacağını biliyordum ya.
Ya sen ne işin var burada?
Kızım ne demek oluyor bu?
Ne işin var lan burada?
Bir sakin ol abi, dur. Bir dinleyelim.
Yuh. Aslanla mı?
Sen oğlunun katil olduğunu gözlerinle görmedin. Ama ben o mektubu gözlerimle gördüm. Şimdi çekil önümden. Çekil, ben bugün bu işi bitireceğim.
Yani sen o mektubu gözlerinle gördün öyle mi?
Gördüm. Herkese de göstereceğim.
Tamam. Söylediklerine inanmasam da o mektubu kendi gözlerimle göreceğim. Esma'yı sokağa çağıracaksın. Seninle konuşmaya gelecek. Mektuptan bahsedeceksin ve ben onu göreceğim. Anladın mı? Ara şimdi Esma'yı.
Tamam. Tamam baba.
Ara.
Tamam, gel gözlerine gör o zaman. Tamam. Alo Esma. Seninle mühim bir mesele hakkında konuşacağım. Aslan Bey'in arkasındaki sokağa gel. Ben de birazdan oradayım. Ne haydi. Tamam gel. Gel gözlerine göre bak.
Tamam yavaş. Yavaş.
Sen kimsin oğlum? Niye Reyyan'ın peşindesin sen ha? Niye her yerden karşımıza çıkıyorsun sen?
Ya baba dur!
İşte ben de aynı soruyu soruyorum. Ne işin var burada?
Ben kimsenin peşinde değilim. Reyyan neden burada onu da bilmiyorum. Yedek anahtarları almaya geldim.
Anahtar. Lan bu evin anahtarları sende ne işi var lan?
Ha şöyle. Ver bakalım cevabını.
Ya Azat abi bir dinle.
Bu ev benim.
Ne demek lan benim?
Sizi ailem zannettiğim zamanda almıştım. Ama öyle olmadığını öğrenince hemen elden çıkarayım dedim. Böyle saplantılı gibi gözükmek istemedim size. Zaten fotoğraf olayının üstüne bir de bunu öğrenirseniz... Yedek anahtarları alıp çıkacaktım ama... gördüğünüz gibi yakalandım.
Reyyan neden burada bilmiyorum. Herhalde beni görüp ne yaptığımı anlamak için geldi. Seni de ürküttüysem kusura bakma. Sizlerden de özür dilerim.
Ya yalan söylüyor ya. Ben kendi gözlerimle gördüm. Birlikte bu eve girdiler. Hayır, ben gizli gizli giriyor buraya diye peşime.
Ben sizlere yakalanmamak için aceleyle girdim. Arkamda biri var mıydı bilmiyorum bile. Herhalde Yaren Hanım bir yanılsama gördü.
Yaren biz bu meseleye karışmasak ha? Aslan anlattı. Zaten yanlış görmüşsün. Gereksiz yere huzursuzluk yaratmayalım değil mi karıcığım?
Ya ben ne gördüğümü biliyorum.
Yaren tamam. Uzatma kızım. Uzatma. Harun haydi al karını konağa geçiyorum biz haydi. Harun.
Hadi. Hadi.
Haydi. Ev senin. Sen bizi gözetlemek için ailen miyiz değil miyiz diye aldın ha?
Özür dilerim. Ama ufacık bir umut insana her şeyi yaptırıyor. Kusura bakmayın. Bir daha karşınıza çıkmam.
Aslan. Hayatımı kurtardın. Bak burada herkes kendi hayatını kurtardı saydı. Sana borçlandık. Ama ailemi de Reyyan'la düşürdüğün durum yakışık değil.
Azat doğru diyor. Bak koçum. Buralarda bir yaparsın, bin anlatırlar. O da bizi zora sokar ha.
Haklısınız. Keşke gelip en başından anlatabilseydim. Ama yapamadım işte.
Ya hey tamam. Bak biz diyeceğimizi dedik. Sen de anlayacağını anladın ha?
Anladım Azar Bey.
Haydi o zaman. Haydi kızım.
Haydi. Azat.
Geliyorum.
Azat, kusura bakma bak böyle oldu.
Aslan. Bak biz kadir kıymet bilmeyen insanlar değiliz. Ama az geri dur.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.